Selamünaleyküm. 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 Nasılsın, iyi misin? Allah razı olsun. Ne anlıyor?
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Kalabalık bu sene seçim varmış.
Kalksınlar da.
Bu toplantımızın sebebi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız daha Büyükşehir olmadan önce bu yola emeği çok geçti. Yolu genişletti. Buraya daha önce otobüs yokken otobüs koydu. Kanalizasyonu yaptı. Bu Çarmuz'da kaynarca ilk öğretimi orada başladı. Yol genişletme çalışması. Yaka Mahallesi daha önce köydü. Şimdi Yaka mahalleye bağladı. Yolumuzun bir kısmı tamamlandı. Asfaltı yapıldı. Mahallemizin de bazı sorunları var. Bunları da başkanımıza iletecek. Yaka Mahallesi'ne giden yolumuz yarım kaldı. Bu yolda bayramda sonra asfalt sıkıntısı olduğunda bazı ilçelerin daha sıkıntılı olduğunu, ondan sonra Yaka Mahallesi'ne bu yolun bağlanacağını söylediler. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten bu AK belediyeciliğin ortaya koymuş olduğu seviyeyi gösteriyor. Malatya'mızın yani şu güzergahta oturan nüfus sayısını hesaba kattığımız zaman yani çok büyük bir nüfus da yok bu bölgede ama bağlantı yolu olması hasebiyle ve aslında hizmette geldiğimiz noktayı gösteriyor. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ak belediyeciliğin temelinde hizmet vardır. Zaten biz bu görevlere, bu millete hizmet etmek için, hizmetkar olmak için geldik. Ve bu hizmetleri yaptıkça da bizim mutluluğumuz ve sevincimiz daha fazla artıyor. İnşallah bu yolda, bu yolumuzda devam edecek. Bu yolda da devam edeceğiz.
Zaman zaman gerçekten sizlerle buluşmayı çok arzu ediyoruz. Yani hemşehrilerimize ne kadar ulaşırsak en azından onların bizden beklentisini de o kadar görmüş oluruz. Hatırlarını sormuş oluruz, arzu ediyoruz ama buna gerçekten büyük şehirden sonra biraz daha zaman bulmakta zorlanıyoruz. Ama bu da bir vesile oldu. Sizlerle bir araya geldik. Teşekkür ediyorum. Bu vesileyle il başkanımızın katılması, Yeşilyurt Belediye Başkanımız, Yazıhan Belediye Başkanımız sağ olsun, muhtarlarımız buradalar.
Yani bizim amacımız Malatya'yı kalkındırmak, geliştirmek. Malatya ne kadar şehircilik anlamında, belediye anlamında hizmet alabilirse, sağlıklı planlama, sağlıklı altyapı oluşturulması, sağlıklı kültürel merkezlerin, spor merkezlerinin yani yaşam ihtiyacını karşılayacak mekanların oluşturulması belediyelerin temel görevlerinden. Dolayısıyla bu tür çalışmalar şehrin pozitif yönde gelişmesi, sağlıklı büyümesi, tabii bu aslında şehirler arası bir rekabettir. Bizim şehrimizin komşu şehirlere göre daha hızlı kalkınması gerekiyor ki biz yatırımcıyı da çekelim. Yani dolayısıyla istihdam gelişsin, şehir ekonomisi büyüsün ve bu şehir ekonomisinin büyümesi herkese yansıyacak. İstihdamın azalmasına vesile olacak. Dolayısıyla biz hedefimizi büyük koymak zorundayız. Şu an 650 kilometrenin üzerinde yol çalışması, asfalt kaplama çalışmasını yapmış bulunmaktayız. Bunları yaparken de tabii gerçekten Yeşilyurt Belediye'miz olsun veya merkez ilçede Battalgazi Belediye'miz olsun veya ilçelerde ilçe belediyelerimiz olsun bu çalışmaları birlikte götürüyoruz. Çünkü onlara ait sorumlu olan alanlar var, bizlere ait sorumlu olan alanlar var. Bunları hiçbir ayrım yapmadan birlikte projelendirerek herkes kendi bölgesinde çalışmayı sürdürüyor. Yani Allah'a şükür yani yüzümüz ak, onu söyleyebilirim. Çünkü bize bir görev ve sorumluluk verildi ve bu insanlar bize güvendiler. Yani birilerinin siyaset yaparak yapılan işleri kara göstermeye çalışabilirler.
Yani o şeye şey dediğin gibi beton gelmediği yerde.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir de başka